Eğitim Fakültesinin yeni binasından memnun musunuz?
Şöyle, şimdi lokasyon olarak çok iyi bir konumda. Kuzeykent bildiğiniz gibi hem yurtlara hem sosyal tesislere yakın bir konumda. Ayrıyetten merkez kampüse yakın olmak bizi çok sevindirdi. İmkanlar, ulaşım birçok açıdan çok avantajlı bir yere taşındığımızı düşünüyorum. Bir önceki binayı ve geçici binayı, bundan önceki ilk eğitim fakültesinde eğitim görmüş biri olarak şu anki yerinden gayet memnunum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yeni binanızın fiziki şartları eğitimde olumlu etkisi oldu mu?
Şimdi şöyle, az önce e, sempozyum vardı. Nail Tan Sempozyumu. Sempozyumda şöyle, Ahmet Yesevi konferans salonu yanında olduğu için biz işte konferanslarda, seminerlerde, eğitimlerde, onun haricinde işte Emin Baydil Stadyum var aşağıda aynı şekilde. Levent Semizer Salonu. Bu açıdan hem yakınlık olarak e, fakültemizde olmayan eksiklikleri bu şekilde giderebiliyoruz. Bu açıdan bizler için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Peki rektöre bir talebiniz, teşekkürünüz ya da bir mesajınız var mı?
Ben teşekkür etmek istiyorum şu an için. Fiziki eksiklikler muhakkak olacaktır ama bunlar zaman içinde gideriliyor. Bu açıdan ben ilgisine teşekkür ediyorum.
Gayet memnunum. Çalışma salonları açısından daha geniş, ferah. Önceki tıp fakültesinde olduğu için hem derslikler hem de çalışma salonları açısından yetersizdi. Tıp fakültesi olduğu için hem tıp öğrencilerine yönelik hazırlandığı için bina bizim için yetersiz kalıyordu tabii. Ama bu yeni bina bizim için daha yeterli. Kampüse daha yakın olması, önceki binası da en eski binası zaten çarşı merkezde olduğu için öğrenciler için hem ulaşım sorunu hem de yurttan oraya gitmeleri için çok fazla problem oluyordu ama şu an kampüse daha yakın olduğu için ulaşım açısından daha kolay olacağını düşünüyorum. De şu anki bina hem eğitim fakültesi öğrencilerine daha uygun hale getirilmiş olduğunu düşünüyorum. Rektöre teşekkür ediyorum bu yeni bina için.
Çok güzeldi. Binamızı çok sevdik. Yeşilliği çok güzel. Doğa ortamı da güzel. Yani iletişim kuruyoruz. En azından öğrenciler bahçede beraber konuşmak için yerler var. Oturmak için banklarımız var. Çok güzel yani. Ben memnunum yani yeni binamızdan. E, güzel, yakın. E, durak konusunda daha avantajımız var. Hemen yol kenarında dolmuş duraklarına yakın. O yüzden avantajlı yani okulumuzu güzel beğendik, sevdik. Evet evet obisi bundan önce tıp fakültesindeydik biz. Orası daha soğuktu. Burası sıcak, çok güzel ısınıyor. Yani akşam da ders gördüğüm zaman öğleden sonra da binamız sıcak oluyor yani. O konuda binamızın sıcaklığı da güzel yani. Rektörümüz çok iyi bir insan. Çok teşekkür ederiz. Böyle bir şeraiti bize sundu. Oku, okumak için bize bu imkanları sunan devletimize de teşekkür ederiz. Çok güzeldi yani memnunuz biz. Eğitiminden de memnunuz. Çok seviyoruz okumayı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ulaşım maliyeti açısından avantajı var. Ben hemen arka sokakta evde kalıyorum. Ee, hemen beş dakika bile sürmeden iki dakika içerisinde kampüse E, fakülteye gelebiliyorum. O konuda avantajı var çünkü hem tıp fakültesinde olduğumuzda tıp fakültesinde mesela kütüphaneyi kullanmamıza izin vermiyorlardı tıp öğrencileri. O konuda bir hem de yine ulaşım şeklinde bir dezavantajımız vardı ama burada dediğiniz gibi ulaşım, ulaşım konusunda bir avantajımız var kesinlikle. Burada daha kendi fakültemiz olduğu için daha rahat ve e, kendi istediğimiz şekilde kütüphaneyi kullan. Az önce mesela şimdi Nailtan sempozyumu vardı, oradan geliyorum. Sempozyum binalarını istediğimiz gibi girip çıkmak, amfileri istediğimiz gibi kullanmak, bu kesinlikle harika bir durum bence. Bir sene içinde burayı yapması harika bir şeydi kesinlikle.
Yeni binadan memnunum tabii ki. Avantajları da Kuzeykent bölgesinde, üniversite bölgesinde olması. Çarşıya ulaşım zordu, yurtlarda kalan öğrenciler için özellikle. Yani şu an gayet memnunum, gayet iyi bir okul.
Peki en mutlu eden şey ne?
Kuzeykent olması. Tabii ki de öyle oldu çünkü önceden çarşıdayken üç blok vardı. Dersler parça parça alıyorduk. Bir A blok, B blok, C blok arası geziyorduk. Yeni binada amfimiz de var. Daha rahat eğitim ortamı var. Sınıflar daha modern. O yüzden gayet iyi şu an. Ee, yeni bina için teşekkür ederiz. Biraz geç oldu ama iyi oldu.